Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dün e, olasılık kombinasyonda güzel kazanç sağlandı. Toplamda yirmi maç paylaşımı yaptık. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sisteminde zaten belli sayıdaki maçın gelmesi yetiyor. Bazı kişiler, her zaman söylüyorum, direkt tahmin oynuyor, oynayıp maç seçiyor, oynuyor. Tamamen bu yanlıştır. Kazanmak için olasılık kombinasyon sistemi her şey için uygundur. Ve her zaman söylüyorum, en yüksek kazançları da olasılık kombinasyon sisteminde kazandık. E, toplamda e, otuz bin gibi bir kasayla oynandı. E, zaten onu söylemiştim. E, ortalama seksen beş bin T L gibi bir kazanç verdi kar olarak. E, bunun dışında e, şöyle bir şey, e, yaklaşık iki tane daha maç gelseydi, işte iptal olan goller e, olmasaydı vesaire, yani ortalama e, beş yüz bini geçmiş olacaktı. Bu şekilde oldu. E, şimdi e, olasılık kombinasyon kazanç sistemleri zaten bahsettiğim gibi haftada bir iki defa full geliyor zaten kesin net olarak. E, onun dışında da zaten altı tane maç gelmesi, beş tane maç gelmesi zaten kar sağlıyor. Onun dışında da zaten oynanılan tüm sistemler kazanç sağlıyor. E, olasılık kombinasyon kazanç sisteminde zaten dün de paylaştık. Her kazanmış videonun bir öncekinde e, gerçekliğini kontrol edebilirsiniz sistemin. E, zaten e, geçmişte de inanılmaz rekorlar kırdık. Her zaman zaten kazanç sisteminde de kazanıyoruz. E, arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yani e, az beğeni olmuş şey atacaktık aslında, skor atacaktık. E, o skorda iki tane skorumuz vardı. İkisi de geldi. Onları ikisi de yüksek çıktı. E, atacaktım. Ben zaten cuma günü bunu belirttim. E, yeteri kadar beğeni gelirse dedim. Az beğeni gelmiş. Bununla alakalı da zaten paylaşımını yapmadım. Üyelere attım. E, şimdi e, daha önceden de aynı şekilde bunu e, sizlere söylemiştim. Yani beğeni olacak. Yani kazansın kazanmasın video, e, yani beğeni olacak. Beğeni olacak ki yani abonelik gelecek ki hem kanal yürüsün, hem e, daha fazla kişiye göstersin. Hem de biz de baktığımızda yani tamam, yani beğeni olmuş, izlenme olmuş diyelim ki yani güzel, daha güzel paylaşımlar olsun. Her zaman için zaten aynı şekilde e, güzel paylaşım işte isteyenler var. İşte sadece deneme maçları paylaşmayın hocam diyen var. İşte sadece işte kazanç sistemlerinden e, kazanacak maçları paylaşın diyen var.
Arkadaşlar her zaman kazanacak paylaşımlar olsa zaten biliyorsunuz ki üyelik sistemi olmaz, grup sistemi olmaz. Bütün e, kanallarda zaten böyle biliyorsunuz ki yani hepsinin e, grup ve üyelik sistemleri var. Yani demek istediğim o ki önce emek arkadaşlar. Ben nasıl emek veriyorsam sadece siz de bir beğeni tuşuna basacaksınız. Yine e, bugün için e, güzel e, yetiştirdim yine sizler için pazar günü için. Bugün e, zaten biliyorsunuz ki beş Mart pazar. Bunun için de e, sizlere sekiz tane e, ilk yarı bir buçuk üst tahmini söyleyeceğim. Bunu da olasılık kombinasyon kazanç sistemi şeklinde oynayacaksınız. E, canlı da oynayabilirsiniz. E, ilk yarı sıfır beş üst oynayabilirsiniz. Bakarsınız. E, goller geç gelecekse ona göre ayarlarsınız. Ee, onun dışında işte ilk yarı bir buçuk üst tercihlerinde işte iki buçuk üst tercihine yönelebilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Ana tahmin olarak hepsi bir buçuk üst. Bu şekilde e, oyna oynayacağız. E, olasılık kombinasyonu nedir arkadaşlar? Belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Tahminleri söyleyeceğim. Diğer bilgilendirmeyi kısaca ondan sonra yapacağım. E, sekiz tane tahminimiz var arkadaşlar. E, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Biraz evvel söylediğim gibi Spezia karşılaşması arkadaşlar ilk yarı bir buçuk üst, Konyaspor karşılaşması ilk yarı bir buçuk üst, Krasnodar karşılaşması ilk yarı bir buçuk üst, Montpellier karşılaşması ilk yarı bir buçuk üst, Strasbourg karşılaşması Brest'le oynuyor ilk yarı bir buçuk üst, Bayer Leverkusen karşılaşması bir buçuk üst ilk yarı, Beşiktaş karşılaşması ilk yarı bir buçuk üst, son karşılaşma Inter karşılaşması ilk yarı bir buçuk üst şeklinde sekiz tane tahmin arkadaşlar toplamda. E, olasılık kombinasyon sistemi oynuyorsunuz. Olasılık kombinasyonu nasıl oynuyorsunuz? Her iki taneyi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Her iki taneyi ortalama kullandığınızda hepsinden ikişer kupon çıkarsınız. Ortalama zaten on iki kupon çıkıyor. Her zaman söylediğim gibi bizde bunların yüzdesel sıralaması var. Biz bu yüzdesel sıralamaya göre kayıt olarak üyelere gönderiyoruz. Üyeler sadece o saniye tıklıyor, oynuyor hemen. Yani e, dörtlü kombinasyon da yapmak isterseniz üç sabit bir tane farklı olmak zorunda. Direkt içinden seçip yani oynayanlar da var. Ben öyle tavsiye etmiyorum. Kazanmak istiyorsanız tüm ikilileri değerlendirirseniz her zaman kazanırsınız. Her zaman zaten e, burada kazanıyoruz. E, kazanıyoruz, kazanmayan yok. Tabii ki bazen e, olmuyor. Çılgın oran, e, biliyorsunuz ki çılgın oranla alakalı e, hafta içi de aynı şeyde bahsettim. dört gün gelmedi. Örneğin e, şunu da söyleyeceğim. Çok ayıp eden insanlar var. E, çılgın oranda dört yeni bir arkadaşımız üye oldu. E, ortalama bir aylık üye, üyelik aldı. dört gün e, kazanç olmadı. E, Olasılığı pardon çılgın oranda. E, kendisi işte her gün yazdı. Yani zaten ben her zaman söylüyorum, yani herhangi bir sorunuz olmasa da yazmayın. dört gün boyunca gelmedi zaten, biliyorsunuz ki e, bunu kanalda da bahsettim. Neyse, Cuma günü güzel kazanç oldu. İşte nedir? E, tabii ki yazmadı yeni üye olan arkadaş. Cumartesi günü, yani dün, e, dün inanılmaz kazanç sağlandı. Yani iki milyon üzeri kazanç sağlandı çılgın oranda. E, tabii ki bunu miktar olarak e, söylediği gibi basıldıysa o kadar oldu. Ben zaten onu tavsiye ettim. E, nasıl oynayacaklarıyla alakalı da yazdım. Ona göre tam iki milyon üzeri geçti yani kazanç. Evet arkadaşlar, e, her zaman söylediğim gibi adam bir aylık üyelik almış çılgın oranda. Biliyorsunuz ki çılgın oran üyeliğini kampanya yaptık biz. E, kampanyalı olarak e, çılgın oran seviye iki üyeliğinde yirmi beş bin lira biliyorsunuz ki onu on iki bin beş yüz yaptık. İlk kazançtan da e, on iki bin beş yüz lira ödeme şeklinde arkadaşımız kayboldu. Yani <clears throat> e, böyle insanlar var. Ben e, her zaman söylüyorum. Yani bugün de örneğin çılgın oranda güzel maçlar var. Ertesi gün de olacak, daha ertesi gün de olacak. Yani e, çılgın oranla alakalı sabır işi e, her zaman kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Yani önemli olan o bir hafta sürecin içinde kazanmak mı arkadaşlar? Yani bir hafta sürecin içinde size yüksek kazanç veriyorsa yani önemli olan budur. Gerisi yani boştur. Her zaman söylüyorum bunu. E, ve ne kadar oynanılacağına dair söylüyorum. Yani böyle insanlar var, anlamıyorum. Para her zaman lazım arkadaşlar. Yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Kimse ne kadar yaşayacağını bilmez. Her zaman bunu bu kanalda söyledim. Beni çok iyi tanıyan kişiler var. Yani böyle şeyler yanlış şeyler. Yani o parayı bitecek, yine geleceksin. Yine yani devam edeceksin. Yaşadığın sürece çalışmaya mecbursun. Bir yerden yani gelmesi lazım. Büyüklerimiz dediği gibi hazıra dağa dayanmaz. Yani her zaman bunu aynı şekilde e, devamlı söylüyorum ama hani yüz milyonda haftada kazanan çalışıyor. Haftada bir katrilyon da kazanan çalışıyor. Yani bu şekilde. Bu yani ayıp şeydir arkadaşlar. Yani bunu her seferinde söylüyorum ama her zaman da yine yaşıyoruz bunu ve bunu ne zaman yaşıyoruz? İşte böyle indirimli yaptığım zaman böyle oluyor. Ee, yani bu da işte bana dokunuyor arkadaşlar. Yani diğerlerinin yüzünden diğerleri de e, sıkıntı yaşıyor. Yani diğerlerinin alakası yok ama yani böyle olduğu zaman da böyle insanlar da piyasaya çıkıyor.
Neyse arkadaşlar, e, olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz iki türlü e, kazanç sistemimiz var. Biliyorsunuz ki kale tahmini e, sistemimiz var. Kale tahmini sistemimiz zaten biliyorsunuz. Onda e, da başarımız e, her zaman e, kazanç sağlatan bir sistem. E, zaten sistemi biliyorsunuz. Bunun dışında katlama üyeliği var arkadaşlar. Katlama üyeliği de nedir? İki tercih basıyorsunuz. Örneğin karşılıklı gol var, iki buçuk üst verildi. İkisini oynuyorsunuz. Kazandığınızda ertesi gün basıyorsunuz. Örneğin o gün de kazandı. Çekiyorsunuz. Tekrar iki gün e, katlamalı aynı şekilde devam ediyorsunuz. Bazen ilk yarı bir buçuk üst oluyor. Bazen üç buçuk üst oluyor. Yani e, yüksek oranlı da oluyor. O şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Kale tahminini e, katlama üyeliğini aynı şekilde iki bin beş yüz T L yaptık arkadaşlar. İkisi de kampanyalı olarak. E, bu şekilde e, kampanyadan yararlanmak isterseniz yararlan-, yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sisteminde başlangıç dört bin T L arkadaşlar. İlk, ilk kazançtan da altı bin T L şeklinde e, haftalık on bin T L'den ilk hafta yararlanıyorsunuz. Onun dışında çılgın oran zaten biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L çılgın oran, onu da on iki bin beş yüze indirip ilk kazançtan da on iki bin beş yüz T L şeklinde e, devam ediyor arkadaşlar kampanya. E, bu şekilde yararlanabilirsiniz. Güzel kazançlar sağlanıyor. Devamlı kazançlar sağlanıyor. Önemli olan her zaman söylüyorum istikrarlı kazanç sağlamak. E, tabii ki bazen e, denk geliyor. E, yani daha önceden biliyorsunuz ki dokuz kere e, bir abimize çılgın oranda şey denk gelmişti. Yani çılgın oranda diyorum, çeviri sisteminde e, başarısız sonuç gelmişti. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? dört milyon altı yüz bin lira e, kazanç sağladılar. E, diğer kişilerle birlikte altı milyon küsür e, kazanç sağlandı. Yani e, söylediğim gibi e, sabır işi, e, büyük kazanmak isteyen ömür boyu hayatın yani sonuna kadar bu kadar para kazanma ihtimali yok zaten. Burada zaten biz kısa sürelerde kazanıyoruz. üç gün beş gün gelmiyor, diğer günler geliyor. Yani e, yüksek oranlı, e, çılgın oranlı sistemde de aynı şekilde. Ama önemli olan kazanması değil mi? Önemli olan kazan. Her zaman söylüyorum. Üyelik sürecine kadar geliyor mu? Kazanıyor musun? Kazanıyorsun. Gerisi önemli değil. Kazanmıyorsa bir dahaki hafta kazanacaksın. Yani bu, bu şekilde devam eder her zaman. Böyle de olması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Ve her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.